Canın sağ olsun, yaşattığın her şey çok güzeldi. Benden gittin diye sana kızamam. Gittiysen ya eksiğim vardır ya da fazlam. Kırgın değilim, küskün değilim, düşman hiç değilim. Tırnağına taş değdiğini duysam içim paramparça olur. Tek bir an bile mutsuz olmanı istemem. Bir gün nasılsın dediğimde iyi değilim dersen seni görebilmek için değil de yanında olmak, iyi edebilmek için yanına koşa koşa gelirim. Ama lütfen sen bana bir daha gelme.
Şimdi bir daha nasıl seveceğim söyle. Bil ki dönmelisin, kafayı yiyeceğim böyle. Alnıma yazılmışı nasıl sileceğim? Oh, kadere güvenip nasıl düzeleceğim?